Bu canlı okyanusun en gelişmiş nörobiyolojik sistemlerinden birine sahip. Mürekkep balığı. Genellikle 10 ila 200 metre derinlik arasında yaşayan bu kafadan bacaklı özellikle Akdeniz, Ege ve Pasifik'in kıyı şeritlerinde yoğunlaşır. Kumlu ve çamurlu tabanlarda saklanarak ani saldırılar yapabilmesi onun avcılık stratejisinin merkezidir. Mürekkep balığının derisi milyonlarca kromofotor, iridofor ve leukofor hücresinden oluşan gelişmiş bir kamuflaj ağını barındırır. Bu sistem hem renk hem ışık yansıtma hem de dokusal illüzyon yaratma kabiliyetleriyle hayvanlar alemindeki en hızlı adaptif kamuflaj mekanizmalarından biridir. Sadece 0.3 saniyede görünmezliğe yakın bir forma dönüşebilir. Beslenme davranışında ise şaşırtıcı bir hassasiyet vardır. Avına yaklaşırken göz merceklerini birbirinden bağımsız hareket ettirir ve polarize ışığı algılayabilme yeteneği sayesinde karides, küçük balık ve kabukluları neredeyse kusursuz doğrulukta tespit eder. Tehlike anında bıraktığı siyah mürekkep yalnızca bir duman perdesi değildir. Kimyasal yapısı avcıların koku izleme yeteneğini de geçici olarak bozar. Kısa yaşam süresine rağmen gelişmiş zekasıyla bilinen mürekkep balığı problem çözme, öğrenme ve taklit kapasitesiyle de birçok omurgalı türünü geride bırakır. Okyanusun bu sessiz mimarı evrimsel zekanın en çarpıcı örneklerinden biridir. Daha fazla deniz canlısı için kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilir ve değerli görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz.